Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için o, oğlum bizler için krep yaptı. Ben de sizler için çektim. Ve bir bardak süt koydu. Bir buçuk bardak su, iki yumurta, bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekleyip güzelce çırptık. Evet, çok ısrar etti ben yapacağım diye. Evet, iki su bardağı un ekliyoruz. İyice topak topak olmasın diye iyice çırpıyoruz. Evet, önce krep tavasını ocağın üzerine koyup yağlayalım. Her seferinde fırçayla. Birer kepçe koyalım üzerine yağladıktan sonra. Evet, aldığını çekmeyi unutmuş, karışıklık olmuş o arada. Şimdi ikincisini yapıyor. Evet, kenarları havaya kalkmaya başladığı zaman çevirelim. Çünkü daha önce çevirirsek parçalanır kreplerimiz. Kenarlarından hemen kaldıralım. Öyle çevirelim. Yoksa kenarları pişmeye başladığını habercisi zaten ayağa havalandığı zaman oradan belli ediyor. Evet, krebimiz oldu.
Arada bir ben de yardım ediyorum haliyle. Ama hepsini de sağ olsun oğlum yaptı. on iki tane krebimiz çıkıyor bu ölçülerden. Evet. Havaya atmakta bir şov yaptı oğlum. Ama tabii ben hızlı olup çekemediğim için bazı sahneyi kaçırdım yani. Evet, kreplerimizin hepsini yaptık, bitirdik. Ben maydanoz ve çökelek yaptım. Bazılarını öyle yaptım, yedik. Bazısını çoka krem koydum. Oğlum daha çok çoka kremli sevdiği için. Bazısını bal koyduk. Reçel koyduk. Öyle rulo şekli verdik. Evet, bal koyuyoruz bir kaşık. Balla da çok güzel oluyor. Evet, çoka kremle de yaptık. Deneyen herkese afiyet olsun. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Videomu buraya kadar beğen, seyrettiğiniz ve beğendiğiniz için teşekkürler tekrar. Eğer abone değilseniz abone olalım. Yeni tarifler bir an önce almak istiyorsanız zil sesini, zil sesini açalım. Deneyen herkese afiyet olsun. Oğluma da teşekkürler.